Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün 2 Şubat 2022 Çarşamba Antalya at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Saat 15'te İstanbul tahminleri yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Dünden bahsedecek olursak gündüz Adana'da başarılı bir tahmin oldu. 4 tane birinci atımız başarılı koştu ve başarılı bir tahmin oldu diyebilirim. Akşam Kocaeli'de de aslında iyi gidiyordu. Tekimiz yine oturdu ama son ayakta Kuampo biraz ekstra koştu. Beyond Redemption gibi iyi bir ismi geride bırakmayı başardı. Ona yapacak bir şey yok. Antalya'da az atlı ama biraz yani gıcık bir program var diyebilirim. Hani az atlı ama yer yer zorluklar olan bir yarışlar var. Nispeten kalite anlamında düşük isimleri görüyorum. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Saat 15'te 3. koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. İlk koşu tabii dişilere ait bir koşu ve kilo farklılıkları mevcut. Ben sıralama dahilinde bir küçültme de yapabilirsiniz. İlk şans tabii ki 2 numarada Oğul Şah'ın olacak. Bu isim son iki koşusunu kazanırken oldukça başarılı bir performans ortaya koydu. Buradaki rakiplerinin birçoğunu geride bıraktı. Dezavantajı tabii ki 60 kilo olması, kilosu ağırlaştı ve mesafe uzun mesafe. Bu bir dezavantaj olacaktır kendisi için ama küçük ve misli kuponlarda yine tek değerlendirilebilecek bir isimdir. 2 numarada Oğul Şah ilk şansta. En ciddi rakibi bence 3 numaralı Son Başak olacak. Son koşusu ikinciliğinde dışarıdan yapmış olduğu atakları çok beğendim. Ve 55 kilograma kadar düşmüş bir isim Mahmut Turan da Antalya'da çok iyi başladı. Ben 3 numaralı Son Başak'ın 2 numaralı Oğul Şah'ın en ciddi rakibi olacağını düşünüyorum. 1 numarada Dahi Kız da her ne kadar onun kilosu artmış olsa da uzun mesafede başarılı yarışlar yapan bir isim. O da formunu muhafaza ediyor. Mehmet Kaya ile etkili bir yarış koşabilir. Son olarak 5 numarada Arslan Kraliçe'de formda bir isim. 3. 4. geziyor. 56,5 kilo nispeten uygun kilo da diyebiliriz. Fena bir safkan değil. O da etkili bir yarış koşabilir. Son koşudaki 4. oldukça başarılıydı. Bu 4 isimle burayı geçebiliriz diye düşünüyorum. İkinci ayağa geldiğimizde 6 numaralı Taç Sultan form anlamında rakiplerinden biraz ayrılıyor. Yapmış olduğu son üçüncülüğü çok başarılıydı. Ve üst taraftaki rakiplerine göre bayağı bir kilo avantajı da var. Formunu da muhafaza ettiği için küçük ve misli kuponlarda tek olarak değerlendirilebilecek bir isim. Ama tabii ki bir dişi koşusu olması dolayısıyla yine sürprize açık. Özellikle 2 numaralı Kardeş Kaya'nın son koşusundaki ikinciliği çok başarılıydı. Güçlü ataklar yapmıştı aslında. Kilosu biraz ağır olmasına rağmen uygun rakipler arasında şanslı olabilir diye düşünüyorum. 1 numaralı Gülallar, o da Antalya pistini sevdi diyebiliriz. Son iki koşudaki üçüncülükleri başarılı. Kilosu ağır olmasına rağmen ekürü avantajıyla da değerlendirmeye açık bir isim. Ve 8 numaralı Uçan Asya diyeceğim. Her ne kadar Şanlıurfa'da koşan bir isim olsa da yani oradan buraya gelen atlar bir anda patlama yaşayabiliyor. Ben 8 numaralı Uçan Asya'yı bir sürpriz aramak açısından hem de bir soru işareti kapalı kutu bir isim olduğu için yazmakta fayda görüyorum.
Üçüncü ayağa geldiğimizde çok formsuz taylar var. Bence hazır olmayan taylar bir arada. Nispeten biraz daha rakiplerinden ayrılan isimleri önermeye çalışacağım. Bunlardan orijin olarak ayrılan bir numaralı Laski'ye. Anne familyası çok ciddi bir familya bence. Zaten yani bunu pedigree takip edenler biraz biliyordur. Bir numaralı Laski'ye çok önemli bir anne hattına sahip. Babadan dolayı biraz çimcilik var mıdır diye bir soru işaretim var. Hani kısa mesafe daha iyi olur mu? Aslında bir kısa mesafe atı gibi gözüküyor. Ama Laski kalite anlamında çok farklı yani orijinsel olarak. Çalışmasında yani çalışmalarında çok fazla aşırı iyi olan bir isim yok zaten bu koşuda. Bir numaralı Laski'ye ekür avantajıyla ilk şansı ona vereceğim. 6 numaralı Nertus, her ne kadar onun da bir mesafe limiti olduğunu düşünsem de bu koşuda şanslı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok formsuz, çok hiç hazır olmayan isimler bir aradalar. 6 numaralı Nertus ikinci sıradan şanslı ve 2 numaralı Naif. Onur Öztürk idaresinde ve annesi Black Magic Woman önemli bir, güzel bir kısraktı. Onun kısrağı olması dolayısıyla ona da bir şans vereceğim. Üzerinde de bir jokey var. Neticede şanslı olabilir diye düşünüyorum. Bu üç isimle bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Ama sürpriz bir isim çıkabilir. Dördüncü ayağa geldiğimizde 3 numaralı Persian Rose bence bu rakiplerinden oldukça farklı olduğunu düşünüyorum. Özellikle de bu mesafede. Mesafe uzun olsa Alessandra tabii ki düşünülebilecek bir isim ama 1400'de Persian Rose ben bu rakiplerin rahat geçmesini de bekliyorum açıkçası. 63 kiloyla dahi arka arkaya kazanırken çok başarılı yarışlar yapmıştı. Son koşudaki dördüncüyle artık yeter dedi. Yani 63 kilo, 63 kilo nereye kadar dedi. Sonunda istediği güzel bir sınıf buldu diye düşünüyorum. Rakipler son derece dişine göre. Ben 3 numaralı Persian Rose'un bu grubu geçmesini bekliyorum ve sizlere banko olarak önereceğim. 5. ayağa geldiğimizde az atlı ama biraz zorlu bir yarış. Ben ilk şansı 3 numaralı Wonder Girl'e vereceğim. Son koşudaki 3. çok başarılıydı. Sonlarda güzel bir şekilde atladı. Yani uzun mesafede etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Rakibi kupona göre de bir 4 kilogram gibi bir avantajı var Mehmet Kaya ile etkili bir yarış bekliyorum. 3 numaralı Wonder Girl'den. 1 numaralı Kupon kazanmış olduğu yarışında son derece başarılıydı. O da formda bir isim. Sonlarda güzel ataklar yapıyor ki Baba Scarface uzunda da etkili bir yarış koşması muhtemel bir isim. 2 numaralı My Way to Way de son koşusunu kazanırken güçlü ataklar yapmıştı. Kısrak Baba Victory Gallop yani uzun mesafe kumda sıkıntıya yaşamayacağını düşünüyorum ki sonlarda güzel ataklar yapıp kazanmıştı. Her ne kadar bir maiden olsa da 2 numaralı My Way to Way'de yazarak rahat bir koşu izleyebiliriz. Son koşuya geldiğimizde belli başlı birkaç isim burada ön plana çıkıyor gibi. Ben İlk şansı 3 numarada Pressman'e vereceğim. Son koşudaki 4. çok başarılıydı. Bu tarz mesafelerde iyi yarışlar yapıyor. Kısa mesafe bence tam ona göre. 3 numaralı Pressman ilk şansa sahip. Hiç ciddi rakibi 2 numaralı Red Ninja. Yani son koşudan o da çok ciddi güzel performanslar ortaya koydu. Beşinciliği, ikinciliği bunlar çok kötü performanslar değildi. Bu grupta son derece bence uygun. Bu koşuda etkili koşmasını bekliyorum. 9 numarada Ralala son koşudaki üçüncülüğüyle belli bir aşama kaydettiğini gösterdi. O grup çok uygun bir gruptu ama bugün de 50,5 kilogram gibi bomboş bir kilosu var. Ben 9 numaralı Ralala'nın artan performansıyla bu koşuda şanslı olabileceğini düşünüyorum.
12 numaralı Koca Yiğit kısa mesafede etkili bulduğum bir isim. Biraz geri planda kalabilir ama son koşudaki 5. o kadar geri planda değildi. 50 kilogram çok büyük bir avantaj. Bu uygun grupta şanslı olabilir. Son olarak da 7 numaralı Uğurhan son koşusundaki dördüncülüğü hiç fena değildi. Mahmut Turan burada dediğim gibi çok iyi bir performans yakaladı. Bu da kazanabileceği isimler arasında gözüküyor. 7 numaralı Uğurhan. Onun da şanslı olabileceğini düşünüyorum. Antalya'da çok fazla at olmadığı için videoyu bu kadar yaptık. Zaten çok fazla bahsedilecek bir isim yok. Bu sebeple de izlediğiniz için çok teşekkürler. Saat 15'te akşam altılısı yayında olacak İstanbul programı. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.